Fârâbî, Alfarabi veya Alparabius olarak da bilinir, dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Orta Çağ İslam dünyasının önemli filozoflarından biridir. Tam doğum ve ölüm tarihleri kesin olarak bilinmese de, Fârâbî'nin sekiz yüz yetmiş iki dokuz yüz elli yılları arasında yaşadığı düşünülmektedir. O, İslam Altın Çağı'nda, özellikle de Abbasi Halifeliğinin başkenti Bağdat'ta etkileyici bir entelektüel figürdü. Fârâbî, geniş bir bilgi yelpazesine sahipti ve birçok alanda eserler üretti. Felsefe, mantık, siyaset teorisi, matematik, müzik teorisi ve astronomi gibi konularda önemli katkılarda bulunmuştur. Bu çok yönlülüğü, ikinci öğreti olarak adlandırılan Aristoteles sonrası Yunan felsefesini İslam dünyasına aktarma çabalarında belirginleşmiştir. Fârâbî'nin önemli eserlerinden biri, İdeal Devlet, Al-Madînah al-Fâḍilah adlı eseridir. Bu eserde, ideal bir toplum ve devlet düzenini tartışır ve Platon'un Devlet eserine dayalı olarak kendi felsefi görüşlerini sunar. Ayrıca, Niyet ve İlim Al-Qiyâs wa al-‘Ilm, Mantık Kitabı, Kitâb al-Mantiq ve Ahlakın İlmi İḥṣâ’ al-‘Ulûm gibi önemli eserleri de bulunmaktadır. Fârâbî, Yunan felsefesini İslam dünyasına adapte etmekte kalmamış, aynı zamanda kendi orijinal düşüncelerini de eklemiştir. Onun düşünceleri, Orta Çağ İslam dünyasında ve daha sonraki dönemlerde Latin Batısında etkili olmuş ve Avrupa filozoflarına ilham kaynağı olmuştur. Fârâbî, geniş bir entelektüel miras bırakarak İslam dünyasının felsefi gelişimine önemli bir katkıda bulunmuştur.